Merhaba arkadaşlar, evime mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ev yapımı sokak simidi yapacağız. Aynı zamanda Ankara simidi diye de geçiyor. Ee, susamımızı kavurduk. Hepsinin aşamalarını çektim. Şimdi iki yüz milimlik bir su bardağıyla kullandığım un miktarını size söyleyeceğim. Çok basit, az malzemeli. üç, dört su bardağı kadar un koydum. Biraz yetersiz geldi gözüme. Şöyle dört su bardağı kadar un koyduk. iki çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kadar şeker, on bir gramlık instans kuru maya, bir paket. Bunu şöyle el yordamıyla güzelce karıştırıyoruz. Bunu yapmamızdaki amaç hem şeker, hem tuz, hem mayanın una güzelce karışmasını sağlamak. Şöyle. iki su bardağı kadar sıcağa yakın su koyduk. Sanırım yeterli gelecek. Bu arada siz isterseniz simitlerinizi daha çok yapmak istiyorsanız un miktarınızı çoğaltabilirsiniz. Bir paket instans maya yeterli gelir tekrar. Sadece un miktarınızı çoğalttığınız zaman ona göre şekerinizi ve tuzunuzu da çoğaltın ki lezzeti yerinde olsun.
Şimdi yoğurduğum hamurun dibine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ döktüm. Sıvı yağını şöyle güzelce yoğurma kabımızın etrafına yayıyoruz. Ben bütün hamurlarımda bunu yapmaya çalışıyorum. Hem hamur sakız gibi oluyor, hem kabımız tertemiz oluyor. Hamurumuzu güzelce toparlamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, hamurunuzu istediğiniz gibi, rahat ettiğiniz gibi yoğurun. Ee, ben genelde böyle iki elle yoğurmayı seviyorum. Hem daha güzel toparlanıyor. Şöyle hamurumuzu toparladık. Şimdi üzerini kapatacağız. Şöyle bir buzdolabı poşetim var. Beni takip edenler çok iyi bilir. Benim mutfağımın olmazsa olmazlarından. Şöyle ikiye böldüm. Hem pratik hem hijyenik. Tek kullanımlık. Şöyle içine güzelce hapsettim. Ee, bu böyle on on beş dakika dinlense yeterlidir. Çünkü simit hamurunda çok beklemeye gerek yok. Diğer aşamalarımıza geçeceğiz. Ee, biliyorsunuz ki susam kavurmuştuk. Onu da göstermek istiyorum. Şöyle bekledikçe daha da güzelleşti. Fırına girdiği zaman daha da kavrulacak. Tam olarak istediğimiz gibi olacak. Burada da şunu söylemek istiyorum. Ee, rojda kavurmadan kullanamaz mıyız dediğiniz, e, illaki olacak. Kavurmadan kullanırsanız susamlar istediğiniz gibi kavrulmaz. Yani o sokak simidindeki karalığı bulamazsınız. O kadar güzel kokuyor ki bir de susam kavrulduğu zaman. Dediğim gibi tek dikkat etmeniz gereken nokta kavururken fazla kavurmamak. Zaten bekledikçe de gördüğünüz gibi pembeleşiyor. Şu an kamerada tam belli olmasa da, e, kavurduğunuz zaman kendinize göreceksiniz zaten. Şöyle uygun bir tabağa yeteri kadar susam alıyorum. Bu arada susamlarınız artarsa korkmayın. Bir kavanoza koyup buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. E, keklere, böreklere, çöreklere hepsine kullanabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Ben bir sene kadar muhafaza edebiliyorum. Şöyle. Burada bittikçe tekrar ilave edeceğim. Şöyle iki yemek kaşığı kadar üzüm pekmezi kullandım.
Mama, mama. Tamam, mama vereceğim sana. Şöyle. Evet. iki yemek kaşığı kadar üzüm pekmezi. İstediğiniz pekmezi kullanabilirsiniz. iki su bardağı da su. Şöyle güzelce kıvamını açıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle hamurum kabarmaya başladı. Dediğim gibi fazla bekletmiyoruz. Şöyle yumurta büyüklüğünde, hatta mandalina büyüklüğünde de alabilirsiniz. Şöyle birkaç tane göstermek istiyorum.
Aşamaları beraber gördük. Şöyle büyüklü küçüklü simitlerimi yaptım. Ee, siz istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Şimdi ben yaptığım simitleri şöyle bir tepsime aldım. Yağlı kağıt serdiğim bir tepsime. Burada beklediler. Daha sonra daha önce hazırladığımız malzemelerimiz var. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Pekmezli suyun içine simitlerimizi alıp şöyle genişlete genişlete, daha sonra oradan çıkartıp kavurduğumuz susamın içine, bu arada Mustafa da bize eşlik ediyor. Tabii Miray da. <laughs> Şöyle güzelce şu şekilde tepsimize diziyoruz. Şöyle tekrar gösteriyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel. Şöyle simitlerimizi göstermek istiyorum. Şu son tepsiyi Miroş yaptı kızım. Özellikle göstermek istiyorum onu. Evet, şimdi fırına gönderiyoruz. Alt üst ayarda iki yüz derecelik fırında dikkatli bir şekilde pişiriyoruz.
Nereden girdi?